Şimdi Mansur Yavaş kardeşim, senin genel başkanın geçen sene Kemal Kılıçdaroğlu tamamen DEM'in desteğiyle aday oldu. Bütün PKK Kemal Kılıçdaroğlu destek verdi. O zaman sesini çıkarmıyordun. Sen de başkan yardımcısıydın, Cumhurbaşkanı yardımcı adayıydın. Her yerde geziyordunuz. Bütün DEM, Selahattin Demirtaş sürekli destek oldu. Sürekli destek oldu. O zaman keyfiniz yerindeydi. Son gün bile, 28 Mayıs günü bile Selahattin Demirtaş yine tweet attı hapishaneden, hatırlıyor musun?
Evet, evet.
Dedi ki aman bugün dahi gidin. Ki o zaman artık Ümit Özdağ da desteklemişti. Tam böyle tuhaf bir dönemde hem Selahattin Demirtaş'ın hem Ümit Özdağ'ın desteklediği bir aday oldu Kılıçdaroğlu.
Türkiye tarihindeki en garip masalardan bir tanesiydi. Hem masadan hem dışarıdan desteklerle.
O inanılmaz bir hale geldi. Yani artık yani Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olacağı <laughs> bir şeyi hükümeti sözde bütün PKK destekledi falan. Böyle bir tuhaf bir şey oldu. O zaman Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı adayıydı.
O zaman kimse buna bir şey demedi.
O zaman şimdi Mansur Yavaş şöyle düşünüyor. Biliyorsun Mansur Yavaş benim hep bir lafım, devletin B planı gibidir. Bekliyor. Sakin bir adam. Mızrak çuvala sığmazsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel çizgilerine uygun bir adam Mansur Yavaş. Yaşı biraz ilerledi ama gider oturur. Popülerdir bir adam. Ankara'da %60 oy var.
Evet.
Şimdi baktı bu süreçte ben yanarım diye korkuyor. Bu süreç diyor Devlet Bey aslında onun oyunları bozdu. Mansur Yavaş Devlet Bahçeli'nin açıklama yaptığı o salı günü uyuyamadı.
Beklenmedik bir hamleydi.
<laughs> Kesin uyuyamadı. Dedi ki ben gidiyorum çünkü Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. Ekrem'in önünü keserler diye düşünüyor. Ben diyor yürürüm. O zaman da ben dedim ki bir sakin bekle. Mansur Yavaş bak ben sana hep en doğruları söyleyen kişiyim. Sen devletin B planısın. Sen bekleyeceksin. Bak ben bu kadar açık konuşan siyasi yorumcu da yoktur. Türkiye'de sanki Norveç'miş gibi böyle yorumlar yapılır diğerleri. Belki sen böyle bir şey yaptığında yalnız bak tamam bir iki demeç verdin tamam ama bu bozgunculuğu arttırırsan B, C, D, E'den kalmazsın, Ankara'da kalırsın. Ankara'da kaldığın yerde kalırsın. Gerçekçi ol tamam. Söyledin söyledin hukuk aykırı falan değil. İRA'yı İngiltere muhatap aldı, konuştu, bitirdi. İspanya ETA'yı, orada İRA terör örgütü vardı. Filmlerle falan hatırlarsın. İrlanda'da Londra'yı patlatırlar, orayı patlatırlar. İRA'yı, İrlanda Kurtuluş Ordusu'nu muhatap aldı, bitirdi. İspanya Bask ETA vardı terör örgütü. Onu muhatap aldı, bitirdi. Şimdi bizim de amacımız bitirmek.
Evet.
Ve bunu Türkiye'nin en Türk Milliyetçisi Partisi söylüyor. Haddinizi bilin be kardeşim. Yani Türkiye'nin böyle bir siyasi şey yok ama İmamoğlu da şeye yapmış. Hiçbir demeç vermiyor.
Bugün bir yerlerde konuştu ama yine konuşmadı galiba.
Bu konuyla alakalı yine böyle net açıklamaları yok.
Hiç yine orada da çöpler, möpler, metro.
Hala İmamoğlu'nun aslında şu an derdi belediye, Cumhurbaşkanlığı. Yani İmamoğlu'nun şu an Öcalan çıkmış, DEM Parti falan, o zaten seçildi şimdi DEM Parti sayesinde belediye başkanı oldu.
Şu başka ama biraz ne yapacağını bilemiyor. Tabii Dem Parti sayesinde.
Şimdi o aşamayı aştık.
Tabii.
Şimdi diğer bir seçimde onun hedefi Cumhurbaşkanlığı adaylığı.
Evet. Ama işte kolay değil.
Süreç, evet, süreç şimdi onun daha fazla oraya odaklanıyor.
<laughs> Şimdi orada terse döndü şimdi. Şimdi eğer Öcalan gelirse o %10 nereye gidecek gibi oyunlar değişti.
Evet. Bölünme var olabilir. O yüzden o şu an biraz daha sessiz kalmayı sürdürecek.
Evet. Dolayısıyla burada bir yeni denklem var. Yani Mansur Yavaş tamam bir şeyler söylüyor. Ama çünkü Mansur Yavaş Kürtler sevmez. O şey düşünüyordu. Yani Kürtlerin oyu olmadan ben seçileyim. Ama o da kolay değil. Yani şöyle olacak.
İlk parti gibi oldu. %10'luk bir oydan bahsediyoruz ama.
%10 monoblok oy var orada.
Evet.
Burada bu insanları dışlayacak mıyız? Yoksa bu insanlar da kapsayacak. Cumhuriyet nedir? Bütün herkesi kapsayabilen bir rejimdir. Sen her insanı, her yurttaşı, yoksa ırkçılık yapmak kolay. Irkçılık yaparsın, ülkeyi bölersin. Irkçılığın kralını isterse MHP yapar, oyunu da %25'lere çıkartır. Ama ülkeyi de mahvetmiş olur. Onun için bak dikkat et, Devlet Bahçeli öyle sorumlu bir adam ki diyor ki benim oyum yükselmese de olur. Türkiye'nin sorunlarını çözelim.
Ama birlik beraberlik devam etsin.
Türkiye'nin istikbalini düşünelim.